Ayak içi. At bana topu. Şimdi gittim ben. Buraya dönerken ayak içi mi döneceğim?
Dönerim. Her türlü dönersin ama bu en sıhhatlisi. O pozisyon için. Ayak dışını kullanın. Git, hop, dön. Her döndüğünüzde de beni ve Beyan Hoca'yı, Beyan Hocam bir yere geç. Göreceksiniz. Evet. Herkes birbirini geçecek. Al sen de bir, bir top sen de al, ya, girebilirsin. Çabuk çabuk. Evet buyurun. Çalım atacaksın, etrafı göreceğim. Beyan Hoca'yı görüyor musun? Beni görüyor musun? Her iki ayağını kullan. Mecbur iki ayağını da kullanacağız. Olsun olsun, dön, dön, sıkıntı yok. Top kontrolü bizde olacak. Her an o topu kullanabileceğiz. Vücudunu topa karşı uyarla. Evet dinle. Dinlen, dinlen hemen. Anladın mı demek istediğimizi? Pozisyonların hepsinde vücut değişecek muhakkak. Topun gidişi, senin topa vuruşun, kaptanı görüşün, beni görüşün, çevre kontrolü olmadan olmaz. Ve top hakimiyeti kimde olacak? At bana bir top. Biraz sert at. Bravo kaleci, tamam. <laughs> At. Bak bundan sonra ben bu topa bakmam. Ama bizim gibi yapma ihtimaliniz şu anda zor. Ama bunu böyle meleke olacak. Ayak alışacak. İleriye doğru taşıyacaksınız. Kesinlikle taşırsınız. Var mı kaptan söyleyeceğim bir şey? Tamam mı kaptan?
Topa bakmayın.
Tamam bak. Şimdi gel bana oğlum. Müdafaa adam olarak. Şimdi burada ayak dışı kullanıyorum ben değil mi? Niye kullanıyorum? Rakip araya girmesin diye değil mi? Şimdi benim ayağım zor ayak değil mi? Şimdi ben bu ayağı kullanabilir miyim? Ya sağlam ayağımı. Kullanamazsın. yüzde doksan dokuz bu topu kaybedersin. yüzde on var şansın. Ters ayağını kullanacaksın. Muhakkak. Hiç tereddüt yok. O topu kaybetmeyeceğiz. Bizde top kaybet, kaybı çok önemlidir yukarılarda, anladınız mı? Onun için her iki ayağınızı mecburen kullanacaksınız. Tabii ki bu ayak onun gibi olmaz. Ama pozisyon Değiştiği zaman mecburen onu yapacaksınız. Şimdi biraz hızlı yapın. Top kaybı olacak. Olsun. Onu istiyorum ben de, tamam mı? Önemli değil ama devam edin, tamam. Evet. Çabuk olun, çabuk, çabuk. Evet, iki anda kullan. Sıyrıl adamdan. Evet. İki anda kullan. İki aynı dört. Ah be Ömer kardeşim, ah be güzel kardeşim be. Hangi ayağını kullandın şimdi? Sağ. Niye sağ kullanıyorsun? Kullansana bunu. Hangi ayak yakın sana? E tamam. Hem de ne yaparsın? Buradan aldığın zaman hem de adamı ne yapmış olursun? Eksiltirsin ve adam ne yapar? Müdahale edemez. Her şeyi düşüneceksiniz. Her şeyi birden bir bütün olarak yapamazsınız. Öyle bir şansınız da yok. Yapmaya çalışın. Artıları yükseltmeye çalışın. Eksileri azaltmaya çalışacağız. Bu işin temeli bu. Evet. Ömer daha küçük adımlarla oğlum. Küçük adımlarla bu ucundan kullan. Tamam olsun, önemli değil. Ben o kaybolacağını biliyorum zaten. O bizim için önemli değil. Topa hakimiyeti önemli bizim için. Evet, aferin. Biraz toparladık mı kaptan? Dinle, tamam, dinle. Anladınız mı? Hatayla uğraşmayın. Şimdi biraz daha yapacağız ama kaptan sen ne yapacaksın?
Yavaş.
Her pozisyonda bir, iki, üç, dört, beş diye değiştir. Ya da ben değiştireyim. Nasıl istiyorsan. Şimdi bak kaptan onu. Birebir yapacağız. Tamam. Evet. Evet, ben göstereyim. Hep beni göreceksiniz. Kaç numara istiyorum. Tamam mı? Bana bakacaksın. Sesi yok. Rakip gelirken ben geliyor mu diyecek sana. Ya da kaleci açtım buyur mu diyecek. <laughs> Evet, başla. Aynı hareketi, evet. Siz söyleyin. Siz söyleyeceksiniz oğlum. Dur. Geç kalıyoruz, geç. Anladın mı? Daha erken göreceğiz. Önemli olan o. Bu pozisyondur. Ama dar alanda olduğu zaman bu sizi muhakkak yakalar. Alın çevre kontrolü. Buraya girdiğiniz zaman burası kalabalık zaten. Hep dar alanda oynuyoruz değil mi kaptan? Dar alanda oynuyoruz. Onun için daha erken göreceksin ki o pozisyonu değerlendirelim. Ey kaptan yapıyor şimdi.
Bir, bir,
Çabuk gör, çabuk, evet, hem top hakimiyeti olacak.
Beş. Üç.
Bu kaç?
İki.
Ne ikisi? Kalın bir. Ne ikisi? Hani? Evet, dinlenin beyler. Ne demek istediğimizi anlay- anlayabiliyor musunuz? Dar alanda çabuk düşüneceksin, çabuk göreceksin, çabuk kullanacağız o topu. Tamam.